Herkese merhabalar. Bugün kabak, yoğurt ve nohutun uyumuyla yakaladığım mükemmel bir meze tarifiyle karşınızdayım. Bu sıcak yaz günlerinde gerçekten çokça iyi gidecek mükemmel bir meze. Şöyle sizlere de göstereyim. Kesinlikle sofralarınıza da çok yakışacaktır. Şöyle hemen videoya başlıyorum. Kabaklarımı ben böyle ince ince dilimlemiştim. Çok büyük olursa ortadan ikiye de bölebilirsiniz. Bunları bir fırın tepsisine güzelce yerleştireceğim. Fırın tepsisinin altına yağlı kağıt sermeyi lütfen unutmayın. Şöyle güzelce serpiyorum her yere. Ardından üzerine de baharatlarımı yerleştireceğim. Ardından fırında kontrollü bir şekilde pişireceğim. Şöyle bir miktar karabiber serpiyorum önce her yere. Şöyle güzelce serpiyorum. Ardından üzerine bir miktar da tuz gezdiriyorum. Şöyle tuzlukla hemen serpebilirsiniz her yere. Son olarak üzerine bir miktar da sıvı yağ gezdireceğim ve artık fırınlayacağım. Şöyle her yere dökmeniz yeterli olacaktır. Bu fırında pişerken biz de nohutları hazırlayalım. Nohutlar için bir kase alıyoruz şöyle. İçerisine önce baharatlarımı yerleştireceğim. Bir buçuk tatlı kaşığı kadar sumak, bir çay kaşığı kadar kuru nane, bir buçuk tatlı kaşığı kadar pul biber, bir tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biber ve bir çay kaşığı kadar tatlı toz biber. Şöyle üç yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ilavesi yapıyorum. Son olarak yarım çay kaşığı kadar da tuz ilavesi yapıp şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Önceden haşlamış olduğum bir buçuk su bardağı nohutu da içerisine ekliyorum. Şöyle sizlere de göstereyim. Bu bardağın ölçüsü bir buçuk su bardağına eşit oluyor. Nohutları şöyle ezmeden güzelce bir karıştırın. Baharatlar her yere eşit bir şekilde dağılsın. Şöyle sizlere de son görüntüsünü göstereyim. Ardından biz tabanı için yoğurt hazırlamaya başlayalım. Evet, bu son görüntüsü. Şimdi öncelikle kabaklarımı size göstereyim. Onlar artık pişmişti. Bir e, sos kasesine iki yemek kaşığı yoğurdu alıyorum. Şöyle kabaklarımı da içerisine ekliyorum. Güzelce bir karıştırın. Evet, şöyle güzelce bir karıştırın. İçerisine bir miktar tuz ilavesi de yapabilirsiniz. Şöyle tabağın altına güzelce yayıyorum önce kabaklı sosu. Çok fazla yaymanıza gerek yok, ortaya gelecek şekilde. Şöyle sizlere göstereyim. Daha sonra onu da üzerine nohutları yerleştireceğim. Evet, bu son görüntüsüydü. Bu arada sizlerden bir ricam olacaktı. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi lütfen ama lütfen unutmayınız. Yorumları bir kalp bile bırakmanız benim için yeterli olacaktır. Şimdiden teşekkür ederim. Elleriniz dert görmesin. Bu da nohutları yerleştirdiğim son görüntüsü. Şöyle bir iki kaşık alıp sizlere de göstereceğim. Gerçekten çok ama çok leziz, mükemmel bir meze tarifi. Sofralarınıza da çok yakışacaktır. Denedikten sonraki geri dönüşlerinizi de muhakkak bekliyorum. Evet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.